K ve L noktaları yamuğun yan kenarlarının orta noktaları, KL doğru parçası da yamuğun orta tabanıdır. Ve orta taban alt tabanla üst tabanın toplamının yarısına eşittir. Ayrıca orta taban daha önceden ispatladığımız üçgenin orta tabanı gibi tabanlara paraleldir. Alan da orta taban çarpı yükseklik olarak ifade edilebilir. Zaten orta tabanın A artı C bölü 2 olduğunu gösterirsek çarpı H bizim elde ettiğimiz yamuk formülünü veriyor. Ekstra bir ispata gerek yok. Orta tabanın A artı C bölü 2 olduğunu gösterdiğimizde zaten orta taban çarpı yükseklik formülü de ispatlanmış oluyor. İlk önce KL'nin diğer tabanlara paralel olduğu ile başlayalım. AD'yi aynı doğrultuda uzatıyorum ve L noktasından öyle bir doğru parçası çiziyorum ki AB'ye paralel olsun. Mesela şu diyelim paralel değil. Şöyle sağa doğru gittikçe mutlaka paralel olanı çizebilirim. Diyelim ki bu olsun. Şimdi artık burası buraya paralel. Bu zaten buraya paralel. Yamuğun tanımından geliyor. Elde ettiğim üçgene bakalım. Nokta, nokta, çizgi, iç ters, çizgi ve üçüncü açılarda otomatikmen birbirine eşit olsun. Bunlar da boş açılar. Bu iki üçgenin açıları eşit. Benzerlikleri kesin. Ayrıca çizginin karşısındaki kenarlar da birbirine eşit. Dolayısıyla bu iki üçgen açı kenar açıdan eş üçgenlerdir. O zaman bakın şu boş açının karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olacak. Yani bunu şöyle S ile gösterelim. Boş açının karşısındaki S burada da S olacaktır. Şuraya da K diyorum ve buraya da L diyorum. A, K, L, B'nin paralel kenar olduğunu biliyoruz. Burası buraya paralel, bunu da buraya paralel olacak şekilde çizdik. Paralel kenarlarda karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Dolayısıyla artık bunlara S dememe gerek yok. Çünkü bunların toplam uzunlukları birbirine eşit. Ayrıca şu parçalar da birbirine eşit. O halde bunlara da çift çizgi diyebilirim. Yani şu S'leri siliyorum ve yerlerine çift çizgi yapıyorum. Elde ettiğim AKLB paralel kenarını şu kenara çizelim, modelleyelim. Ve bunun orta noktaları K ile L. Onları çizelim. Gerçi buraya da K ile L kullanmışız. O zaman şunların isimlerini değiştiriyorum. Ne olsun? M ile N olsun. Harf mi yok? Başka harfler koyabiliriz. O halde bunlar da M ile N oldu. Buralar K, L. Ve biliyorum ki şuralar birbirine eşit. Ve bu bir paralel kenar. Şimdi arkadaşlar bakın B ile M'yi birleştiriyorum. Şu açı alfa diyeyim. İç ters. Bu açı da alfa. Şunlar beta olsun. Şurası da gamma olsun. Bunlar da birbirine eşit. Açıları eşit olan iki üçgen ve beta'nın karşısındaki kenarlar eşit. Yine açı kenar açı eşitliği söz konusu. Dolayısıyla aynı açının karşısındaki kenarlar da eşit olacak. Gama'nın karşısındaki kenar şöyle yuvarlakla gösterirsem burada da gama'nın karşısındaki kenarı yuvarlakla göstermem gerekir. O halde bakın şu nokta buralar eşit olduğu için BM'nin orta noktası oldu. Yani buraya da ne diyelim? T diyelim. ABM üçgeni için KT Orta taban oldu. Üçgenlerde orta tabanın tabana paralel olduğunu daha önceki videolarımızda ispatlamıştık. Dolayısıyla bakın KL'nin buraya paralel olduğunu göstermiş olduk. Ayrıca bunlar paralel olduğu için tabii ki BN de bunlara paralel. Dolayısıyla KL'nin paralelliği ispatlanmış oldu. Şimdi gelelim KL'nin uzunluğunun A artı C bölü 2 olduğuna. B ile D'yi birleştiriyorum. Artık buranın buraya paralel olduğunu bildiğim için paralel orta nokta, dolayısıyla burası da orta nokta oluyor. Şu, yani şurası orta taban oluyor. O halde buranın uzunluğu C ise burası orta taban olduğu için C bölü 2. Aynı şekilde BDC üçgeninde de paralellik ve orta nokta olduğu için şurası da orta nokta oluyor. Ve şuraya ne diyelim? Yine T diyelim, fark etmez. T burada başka noktaydı ama farklı şekiller. TL de DBC üçgenin orta tabanı oluyor. O halde taban A ise burası A bölü 2 olur. Bakın KL ne oldu? KL uzunluğu A bölü 2 artı C bölü 2. Tek payda da yazarsak A artı C bölü 2 oldu. Yani ispat tamam.